Türkiye'de saatlerimiz on beş on biri gösteriyor sevgili dinleyicilerimiz. Hemen Hayatın Sesleri'nin ilk stüdyo konuğuyla siz sevgili dinleyicilerimizi tanıştıralım. Atılım Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Yıldırım Üçtuğ bizlerle birlikte. Merhabalar hocam, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Öncelikle kutluyoruz, tebrik ediyoruz üniversite olarak sizleri. Çünkü e, Atılım Üniversitesi Otomotiv Mühendisliği Bölümü öğrencilerinin hazırladığı bir bitirme projesinde e, yer aldınız ve Türkiye'ye de e, dereceyle döndünüz. Bu öyküyü sizden dinleyelim hocam. Buyurun lütfen.
Ee, çok teşekkür ediyorum her şeyden önce. Ee, evet, Atılım Üniversitesi Otomotiv Mühendisliği Bölümü iki yıldır Amerika Birleşik Devletleri'nde Otomotiv Mühendislikleri Odası tarafından düzenlenen uluslararası dünya çapında bir yarışmaya katılıyor. Bu yarışma hibrit araba yarışması.
Hı hı.
Hibrit e, artık çok telaffuz edilmeye başlanan bir sözcük e, sanıyorum biliniyor. Hem benzin hem elektrikle birlikte çalışan e, araba biliyorsunuz.
Evet.
E, dünyamız giderek buna gitmeye çalışıyor. Daha temiz enerji e, söz konusu, hava kirliliğinin önlenmesi söz konusu. O açıdan e, elektrikli ya da bu tür hibrit otomobillere fazlasıyla e, önem veriliyor. Ve e, bu şekilde de Amerika Birleşik Devletleri'nde sadece e, otomotiv mühendisliği odası değil, fakat Fiat, Chrysler, General Motors, Ford gibi şirketlerin de desteğiyle bu tür bir yarışma düzenleniyor. Bu yarışmaya da dünyanın çeşitli ülkelerinden üniversiteler e, katılıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde belki az sonra ifade ederim.
Hı hı.
Çok ünlü üniversiteleri de e, katılıyorlar bu yarışmaya. Ee, öğrencilerimiz geçen yıl katılmışlardı. İlk kez bir e, deneme tarzında katılmışlar ve bizi çok şaşırtarak en iyi tasarım ödülünü alarak e, dönmüşlerdi. Dereceye girememişlerdi ama en iyi endüstriyel tasarım ödülü kazanmışlardı.
Hı hı. Bu sene o tasarımın üzerine koydular.
Bir daha gittiler, şanslarını bir daha denediler. Tabii bu sefer deneyimli olarak gittiler ve e, çok çok büyük bir başarı elde ettiler diye düşünüyorum. Üçüncü oldular.
Hı hı.
E, o şekilde Türkiye'ye geri döndüler.
Evet. Peki nasıl bir süreçten geçti? Nasıl bir hazırlık aşamasından geçti? Sadece öğrenciler mi çalıştılar? Tek üniversite mi destekti? Birazcık o süreçten de bahseder misiniz hocam lütfen?
E, desteğin çok büyük bir kısmı üniversiteden.
Hı hı.
Küçük sponsor firmalar e, oluyor bazen ama önemli bir kısmı yani e, bu proje için gerekli olan finansmanın önemli bir kısmını üniversite karşıladı. E, Ve yaklaşık bir yıldır çalışıyorlar. Yani işte eğitim öğretim dönemi biliyorsunuz üniversitelerde Eylül sonu gibi başlar. O günden e, çocuklarımız başladılar.
Hı hı.
E, işin ilginci birinci sınıftan da öğrenciler var bunun içinde. İşte tabii ağırlık son sınıf öğrencileri, daha çok bilgi birikimi onlarda olduğu için.
Evet.
Mezunlarımızdan, daha evvel bölüm mezunlarından e, katılanlar var. Geniş bir ekip, yirmiye yakın e, öğrencimiz e, ve bölüm başkanımız Profesör Doktor Demir Baykan'ın e, yönetiminde.
Atılımın bu bölüme e, destek veren bütün öğrencileri projede yer aldılar galiba.
Neredeyse e, ilgi duyanlar diyeyim, hepsi e, katıldılar ve çok geniş bir e, ekip.
<chuckles> İlgi duyanlar. Hı hı.
Çünkü hakikaten bir arabayı yoktan var etmek ve de böyle e, komplike bir arabayı, hani benzin motorlu deseniz neyse, hem benzin hem elektrik, biri devreden çıktığı zaman diğerinin devreye girdiği, bu da çok önemli bir özellik.
Hı hı.
E, bazen biriyle, bazen diğeriyle, bazen birlikte bir şekilde arabayı çalıştırmak, bu hakikaten e, lisans öğrencisi düzeyinde çok da kolay başarılabilecek bir proje değil.
Hı hı.
Sonuçta bir otomobil tasarımından söz ediyoruz.
Elbette.
Ee, ve öğrencilerimiz büyük bir emekle bunu e, yaptılar. Daha sonra da geniş bir ekip halinde Amerika'ya e, gittiler yarışmaya.
Gittiler. Şimdi Amerika e, sürecine de geleceğiz ama şimdi yarışmanın esası neydi? Geçen sene endüstriyel tasarımda e, ödül almışlardı. Şimdi hız mı, teknik mi? E, bu sene e, nasıl üçüncülük elde ettiniz acaba?
Şöyle e, hani otomobil yarışı denince belki akla gelen hemen formülalar. E, aslında bu yarışın da ismi e, Formula e, Hibrit Otomobil Yarışı ama bildiğimiz formula yarışından biraz farklı bu. Yani yarışma sadece bir pist üzerinde kim e, o pisti en kısa sürede tamamladı şeklinde gerçekleşmiyor.
Değil. Hı hı.
Piste çıkmanın çok fazla ön koşulu var e, burada. Belki de e, işin daha zor olan e, tarafı o.
Peki kim belirliyor bunu?
Burada e, sözünü ettiğim Otomotiv Mühendisleri Odası, e, gene sözünü ettiğim Chrysler gibi, Ford gibi, yani dünyanın en büyük otomobil üreticisi firmaların mühendisleri geliyorlar ve arabaların ön denetimini yapıyorlar.
Hı hı.
Ve arabaların e, dört beş ayrı aşamayı geçmesi lazım ki piste çıkabilsin, e, yarışabilsin.
Hı hı.
Bunların içerisinde elektrik kısmının, elektrik tesisatının incelenmesi var. İki ayrı e, düzeyde. Mekanik inceleme e, var. E, arabaya bir devrilme testi uygulanıyor. Devrildiği zaman e, tekrar e, ayağa kalkıp gidebiliyor mu diye gürültü testi yapılıyor. Çünkü hani araçların çok gürültülü çıkartmama, gürültü çıkartmaması gerekiyor. Çevreye olan e, zararın asgariye inmesi lazım. Bir yağmur testi yapılıyor. Islanmaya karşı nasıl e, dayanıklılığı ölçülüyor. Fren testi yapılıyor ve e, işin ilginç yanı E, bu testi geçebilen ve piste çıkan araba sayısı üç beş. O kadar.
Hı hı. Evet.
Yani burada katılan onlarca üniversite içerisinde tüm bu testleri geçip de yani tasarımın mükemmel olması gerekiyor bütün mühendislik açılarından.
Evet. Atılım Üniversitesi tek bir araba hazırlamıştı bu yarışmaya katılabilmek için.
Tek bir araba hazırladı tabii, tabii, evet.
Evet. Hı hı.
Ve bu araba bu testlerin tümünü geçti.
Evet.
Örneğin bir husus daha var. Güvenlik çok önemli. Yani sürücünün güvenliği.
Peki o hakem heyeti, e, Türkiye'ye, üniversitenize gelip mi, e, arabayı?
Hayır, hayır, araba oraya gitti.
Araba oraya gitti.
Araba oraya gitti.
Hı hı.
Tabii arabayı biz e, bir ay öncesinden e, gemilere yükledik, oraya gönderdik.
Evet. Hı hı.
Demin sözünü ediyordum. Güvenlik çok önemli bir şey. Sürücü güvenliği, araba dediğiniz zaman, hele Amerika dediğiniz zaman bunlar tabii iyice ön plana e, çıkıyor.
Evet.
E, sürücü, tüm bu ara, ara, incelemelerin, tüm bu testlerin yaklaşık yüz seksen sayfalık bir kurallar dizini var.
Hı hı.
Bu yüz seksen sayfalık kurallar dizinini yerine getirmeniz lazım ki sizin aracınız piste çıksın, e, izni e, verilebilsin.
Evet. O zor aşamaları aştı, piste çıktı ve üçüncülükle Türkiye'ye döndü. Ne güzel. Şimdi, e, onlarca öğrenci hazırladılar. E, tabii ki yarışmaya hazırlandılar. Kaç tanesi takım halinde gidebildi Amerika'ya?
Vallahi çoğu çok hevesliydiler ama Amerika'ya gitmek çok kolay olmuyor.
<laughs> Evet.
Son aşamada bazı öğrencilerimiz, özellikle son sınıftaki öğrencilerimiz vize problemi e, yaşadılar.
Yaşadılar. Hı hı.
Son sınıfta olduğu zaman Amerika Birleşik Devletleri olur ya belki gelir burada e, kalır geri dönmez e, diye son sınıftakilere karşı bir parça daha sanıyorum e, buradaki Ankara'daki elçilik e, sıkı davrandı. Bazıları çok üzüldüler. Ee, bir sürücümüz vardı, hatta kaptanımız vardı. Kaptanımız gidemedi. Onun yerine yedek kaptan orada e, arabayı kullanmak durumunda kaldı. Ama işte e, sonuçta e, bir başarının hepsi ortağı oldular.
Evet. Peki nerede şimdi arabayı, e, görebilirler mi? Görmek isteyen dinleyicilerimiz.
Araba şu anda e, en son aldığım haber birkaç gün önce Boston limanında gemiye yüklenmek üzere bekliyor şeklindeydi.
<laughs>
Umut ediyorum ki bir, bir ay içerisinde üniversiteye gelecek.
Gelecek.
Biz dahi son halini, yarışmayı kazanmış halini göremedik.
Göremediniz.
Bekliyoruz, evet, evet.
<laughs> Evet. Şimdi, e, biraz da adından söz edelim isterseniz. Adını ilk yerli otomobil olan devrim arabasından mı, e, aldı?
Evet, bu Türkiye'de bu bir sembol gerçekten.
Hı hı.
Türkiye'nin bildiği, hepimizin bildiği gibi bir otomobil yapma sevdasıyla yola çıktığı ve gerçekleştirdiği ilk araç devrim. Dolayısıyla o bir artık nostaljik isim haline almış durumda.
Aldı, evet.
Türkiye'de farklı Kişilerce farklı ortamlarda da e, kullanılıyor. O yüzden e, bizim öğrencilerimiz de o ismi e, benimsediler. Tabii aslına bakarsanız muhtemelen o isim Türk devrimini sembolize etmek üzere e, o dönem arabaya verilmiş bir isimdi.
Hı hı.
Fakat bugün içinde araba teknolojisindeki bir devrimi aslına bakarsanız e, ifade ediyor. Çünkü gerçekten hani e, doğduğu günden bu yana araba dediğimiz şey benzinle çalışan bir e, araç iken artık e, elektrik gibi apayrı bir enerji kaynağı e, arabaları e, yürütmekte kullanılmaya başlanıyor. Bu hibrit arabada e, bunun yeni bir örneği zaten. O yüzden de yani araba teknolojisindeki bir devrimi de beraberinde e, ifade etmiş oluyoruz.
Evet. Evet. Bu devrimi gerçekleştiren e, öğrencilerimizi de e, kutlayalım e, bu arada, değil mi hocam?
Çok teşekkür ediyorum.
<chuckles> Evet.
Ben on, onlar adına e, kutlamalarınızı kabul ediyorum.
Peki e, Amerika Birleşik Devletleri'nden de pek çok üniversite vardı e, dediniz. E, dünyadan da pek çok e, ülkenin üniversiteleri vardı. Kimler vardı acaba? Kimler arasından üçüncülüğü aldı?
Vallahi hani bu e, isimleri saydığımız zaman belki başarının aslı e, ortaya çıkacak diye e, düşünüyorum. E, piste çıkmayı başaramayan üniversiteler var. Bunların içerisinde Princeton var. Bunların içerisinde Yale var. Ee, hani ismi söylendiği zaman e, bu konuyla ilgilenen herkesin bileceği üniversite.
Hı hı. Evet.
Georgia Tech var. University of Michigan Ann Arbor var. North Carolina, e, University of Illinois Urbana-Champaign, ayrıca otomotiv alanında çok önde gelen Dartmouth e, College, Lawrence Technology gibi üniversiteler var. Bunların arasında e, bizim üçüncü olmamız e, gerçekten çok büyük bir baş- e, başarı diye düşünüyorum.
Evet. Peki e, önümüzdeki sene için hazırlıklar başladı mı? <chuckles>
E, Bu bir defa başarı gelmeye başlayınca tabii ki heves de e, artıyor.
Arttı.
E, bir sonraki nesil öğrenciler e, benzer heyecanı yaşamak istiyorlar, benzer başarı duygusunu tatmak istiyorlar. E, o nedenle artı tabii üniversite biliyorsunuz yavaş yavaş kapanma sürecine girdi. E, dönem bitiyor.
Hı hı.
Ama eminim e, Eylül ayıyla birlikte yeni bir heyecan başlayacaktır.
Ama bu işe gönül verenler e, o yaz ayları süresince e, çalışmalarını mutlaka sürdüreceklerdir.
Devam edeceklerdir. Laboratuvarlarımız zaten her zaman açık aslında.
Hı hı.
Yani burada nasıl çalıştıklarını bilseniz e, yapabilirler.
En azından beyin jimnastiği yapacaklardır.
Yani son dönemlere doğru hani e, işte iki bin on altının ilk aylarında gece sabahlara kadar bu laboratuvar açıktı ve çocuklar da çaylarla kahvelerle e, arabayı yetiştirmek için e, uğraştılar.
Hı hı.
Öğrenciler tabii e, Bu kısım bence çok önemli. Hani dinleyerek öğrenmek bir yere kadar ama yaparak öğrenmenin yerini hiçbir şey tutmuyor.
Evet.
Ee, ve onun hazzı da çok e, farklı oluyor. Ee, üniversitelerin aslında bu tür bir eğitim modeline kaymaları da önemli diye düşünüyorum. Yani çocukların hem ilgilerini arttırmak, motivasyonlarını arttırmak ve de en önemlisi öğrendiklerini pekiştirmek üzere e, direkt yaparak öğrenmelerini sağlamak, işte projeler kanalıyla e, onların kendilerini geliştirmelerine imkan yaratmak önemli bence.
Evet. E, otomotiv sektöründeki e, yerleri hazır öğrencilerimizin. E, umarız e, en iyi, en iyi e, yerlere layıklar.
Umarız hazırdır diye düşünüyoruz. Evet, umarız.
İstedikleri şekilde çalışmalarını sürdürebilsinler. Ülkemize de e, böylece e, o katkılarını e, görelim. E, yeniden kaçırmayalım bu, bu tür öğrencilerimizi yurt dışına, değil mi?
Evet, aslında um- umut umut ediyorum ki bunlar gidip de hani Amerika'da hibrit araba üretmeye e, başlamazlar bizden mezun olduktan sonra ülkemizde e, bu gençlerimize, bu çocuklarımıza sahip çıkar.
Evet.
Bunlara o e, tatmini sağlayacak iş ortamları sunar.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizi ve e, öğrencilerinizi tekrar tekrar kutluyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Seneye daha güzel e, başarıları e, yine buradan duyurmak dileğiyle. Sağ olun, var olun.
Umarım teşekkürler tekrar.
Sevgili dinleyicilerimiz, Atılım Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Yıldırım Üçtuğ stüdyo konuğumuzdu. Kendisine teşekkür ediyor. Hayatın Seslerinde yine müziğe dönüyoruz.